Bu da çok kolay bir soru. Bu ya bize çıktı ya da hemşire arkadaşlara çıktı. Bakın bakalım ne dersiniz? Merve dikkatli okur musun güzel kızım? Bak, halsizlik, yüksek ateş, cilt altında kızarıklıklar, morarmalar. on gün önce de il dışında yüksek rakımlı bir alanda gelen ve hayvancılıkla uğraşan bir hastanın bakımı. Yani halsizlik, yüksek ateş, cilt altında kanamalar, morarmalar. Yani hemopoietik sistemi bozmuş neyse bu. Hangisi olabilir? Evet. İlk defa da Tokat'ta falan bulunmuştu. İlk, Türkiye'de yani bu salgın başlamadan önce belli mevsimlerde oluyor. Burada bir şey, ya bir şey eksik yazmışlar. Öyle mi? Tamam. Bunu bitirip on beş dakika arayı verelim. E, görmedim ben. Bu, bu ne biliyor musunuz? Bu Kırım Kongo. Yani kene ısırığıyla geçen hastalık genellikle de e, enfekte hastaların işte kanından bulaşıyor çalışanlara da ve gerçekten ciddi bir şekilde hemopoietik sistemi bozduğu için de yani işte cilt altında mora, morarmalar, ateş ve biliyorsunuz grup dörtte ve öldürücü bir hastalık. Şimdi ara veriyormuşuz. Birazcık ara verelim, sonra görüşürüz. Hadi bakalım.